Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan milletvekilleriyle bir araya gelmişti. Özellikle 23 Haziran sonrası bir değerlendirme, bir kabine değişikliği konuşuluyordu. Milletvekilleriyle bu konuların da, daha doğrusu milletvekillerinin de bu konuda Erdoğan'a söyleyeceklerinin olduğu belirtiliyordu. Böyle milletvekilleriyle bir toplantı yapılmıştı ama toplantıya ilişkin ayrıntılar yoktu. Özellikle tabii şu başlığı da hatırlatmak gerekiyor. AKP içinde yeni parti girişimleri de var. Kim o isimler? Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Abdullah Gül. Ali Babacan'la birlikte olduğu olmadığı da konuşuluyor. Bu yeni parti girişimlerine ilişkin de Erdoğan'ın çok sert ifadeleri oldu. Bu toplantıdan yansıyan notlarda Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'a yönelik boş çuval gibi düşecekler kadar sert bir ifade kullandı. Ve bu ayrıntılar, toplantıdaki ayrıntılar da Habertürk tarafından haberleştirildi. Hemen onun ayrıntılarına bakalım. Boş çuval gibi devrilecekler. Kimin için diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu? Ali Babacan ve eski Başbakan Ahmet Davutoğlu için. Daha önce Ali Babacan ile görüşen ve partide kalmalarını isteyen parti kuranların daha önce başarılı olmadıklarını vurgulayan Erdoğan bu kez yeni parti yoluna çıkanlara sert sözlerle yüklendi. Yunus Emre'nin illa edep dizelerini kullanan Erdoğan şöyle dedi: AK Parti istikamet partisidir. Bu halkın ve hakkın istikametidir. Biz bu istikamette devam ediyoruz. Bu istikameti şaşıranlar oldu. Rüyalara dalanlar, mühendislik hesaplarıyla konum bulmaya çalışanlar, AK Parti'nin gölgesini kendi gölgesi sananlar içi boş çuval gibi devrilecektir. Onların ne peşinde olduğu değil, bizim ne iş yaptığımız önemli. Yunus Emre'nin dizelerinde dediği gibi girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep, dediler ilim geride, illa edep, illa edep. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milletvekilleriyle yaptığı toplantıda eski Başbakan Ahmet Davutoğlu, yine eski bakanlardan da Ali Babacan için yeni parti girişimlerinde bulunan bu iki isme yönelik sert ifadeleri kullandığı düşmüştü. Bugün dünkü toplantının ayrıntıları olarak bizim de gözümüze çarptı ve sizlere aktarmak istedik. AK Parti içindeki yeni parti girişimine ilişkin Erdoğan'ın tutumunu da böylece biraz daha anlamış olduk değerli izleyenler. Şimdi